Aa, selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle <laughs> yanımda Yusuf var. Bugün ONEDİO'da manyak süper testlerle harika kişiliğimizi ölçeceğiz arkadaşlar. Hoş geldin Yusuf.
Hoş buldum abi.
Arkadaşlar ilk testimiz sevgilini aldatma potansiyelini söylüyoruz testi. Hemen başlayalım. Önce cinsiyetini seç.
Cinsiyetim benim aşağıdaki şey. Türkiye bayrağı.
Türkiye bayrağı seçtik.
Hop hop.
Seçtik arkadaşlar. Yaşını seç diyor. Seçtim yaşımı. Önce bize bir dizi seç bakalım diyor. Ha.
Kuzey Güney.
<laughs> Kuzey Güney.
Anladın, anladın.
<laughs> Tamam, o yüzden Aşk-ı Memnu'yu seçiyorum arkadaşlar.
Ezel tabii ki de oğlum, manyak mısın?
Ne kadar zamandır birlikte olduğunuzu söyle bize.
E adamın sevgilisi yoksa?
Aa, uğurcan Çakır. Nasıl bir çiftsiniz? Şunu bir dokuz on iki yapayım da çok tartışırız. Çok çok fazla kavga ederiz. Sürekli ayrılıp barışıyoruz. Tartışsak da dayanamayıp barışıyoruz. Çok kavga ederiz. Sevgilinin en sevmediğin özelliğini söyle. Düşüncesiz, sorumsuz, çekingen, inatçı. Oğlum benim sevgilim yok ki, ben bunu neye göre yapacağım? Ee, şimdiye kadar kaç sevgilin oldu? Hiç, hi- oğlum niye sıfır yok burada ya?
Altıdan fazla. <laughs>
Sevgilin bir arkadaşın senden... Aha! Bu durumda ne yaparsın?
Sevgilin bir arkasını sana hoş... What the fuck?
Hislerime göre hareket ederim. Peki sevgilin varken eksi... Açar kavga ederim.
<laughs>
<laughs> Son olarak gerçek aşkı bulduğuna inanıyor musun? Emin değilim.
İpne çıktı. Evet arkadaşlar, bu arada da onedio testi yalan söylemez.
Oo!
Millet boşa psikoloğa gidiyor. Gitmeyin. Para da vermeyin. onedio her şeyi açıklıyor. Bu adam aldatıcı bir ipne. <laughs> Durduk yerde adama küfür.
Psikoloji testleri.
onedio testi sonrası kavga.
Evet, psikoloji testleri. Bu testte verdiğin cevaplara göre ne kadar paranoyaksın?
Aç bakayım.
Öncelikle cinsiyetini öğrenebiliriz.
Bunu belirtmek istemiyorum belki.
Şimdi yaşını öğrenelim. on sekiz altı. Sokakta yürürken takip edildiğini hissettiğin oluyor mu? Eskiden oluyor ama hiç olmuyor. Hastalık hastası mısın? Yani herhangi bir hastalığa yakalandın inanıp... Aa, hayır. Öyle bir şeyim yok. İnsanlara güvenmekte zorluk çekiyor musun? Kararsızım.
Kararsızım.
Çocukken yorgandan dışarı ayağını çıkar. Oo! Ortada hiçbir sebep yokken sevgilini seni aldattığına ya da...
Aynen dostum.
Oo!
What the fuck.
Bilgisayar, bilgisayar kameram bant ya da... Evet, olsa örterdim. Ee, hayır, ne alaka? Son olarak ne kadar sinirli bir insan olduğunu puanlar mısın? Bu orta mı?
Yani üç aynen üç herhalde. beş üzerinden bakarsan üç orta oluyor.
Bence de aynen. Davransan da mal ya kanka, bu çıkacağım ben bu siteden ya.
Bu nasıl bir cevap kanka ya? Bu test ne bunu?
Engeli ça- ilişki testleri gel. İlişki testleri.
İlişki testleri diyorsun. Bizim ilişkimize bakacağız bu arada arkadaşlar.
Kalbin boş mu? Hadi bakalım. Cinsiyetini seçer misin? Ryan Gosling.
Cinsiyetim şey. <laughs>
<laughs> Yaşını seç. on sekiz altıyım. Geceleri uyurken daha çok neyi düşünüyorsun? Geçmiş. Birinden hoşlandığını nasıl belli edersin? Story'imde paylaşırım. Ona kedi videoları gönderirim.
<laughs>
Birbirimize köpek videoları falan göndeririz. Direkt söylerim değil.
Sosyal medya.
Ee, her gün görmek isterim kanks. Hayatımdan şu an çok keyif alıyorum.
Hayatını şu an çok keyif alıyor musun?
Bazen kanks. Heyecanlanınca nasıl tepki verirsin?
Böyle bir tepki verdim ben.
<laughs> Aynen, ben böyle bir tepki verirdim.
Heyecanlı.
Ben ben heyecanlanmam. Heyecanlanınca heyecanlanınca ne lan? Heyecanlanınca genelde konuşamam ben. Aynen, heyecanlanınca konuşamam. Hayatındaki her problemi çözebileceğini düşünüyor musun? Her problem çözülmez ki.
Evet diyorsun ama.
Pardon. Son olarak aşık olmayı bize tanımlar mısın?
Ay, aşk adamına sorulabilecek bir soru cidden.
<laughs> Aşık olmak insanı yıpratır.
<laughs> Senin kalbin hiç olmadığı kadar boş. What the fuck? Tepki bak, benim tepki de aynı.
Oo, benim tepki bu. Benim tepki bu.
<laughs>
<laughs> Oha! Chat!
O ne diyor? Ne yaptı chat?
Ne diyor? Lan ne diyor bu?
Eko, Eko.
Seni aldatan kişinin memleketini söylüyoruz.
Memleketinin Trabzon çıksın da bir kahkaha.
Trabzon çıkacak. Erkek on sekiz altı.
Kim diyecek hangi yemeği seversin? Kuymağı şart diyecek amına koyayım.
<laughs> Kuymak. Aa, uğurcan çakır.
İki oldu iki.
Hayır.
Al.
Aldatıldığını aldatılmadım ki dayı ben.
Zaten onu öğrenmek için buraya geldik. İşte bak, demek ki aldatılmışsın, fark ettin mi? ONEDİO bu kadar ileri görüşlü bir test olduğu için adamlar da test esnasında seni test ediyor.
Oo. Gözlerimle gördüm aldatıldığımı. Başkasıyla gördüm onu. Bunu öğrenince ne yaptın?
Bir dakika konuşmak istedim.
Şey, Ali Cabbar gibi düğünde gırnata çaldım.
Sevdiği kız başkasına varmış. Oyna bir oyna, çalar var.
Kavga ettim, depresyona girdim, biraz üzüldüm, sonra toparlandım.
Aynen. Anlarsın. Diyelim ki gece arkadaşlarla eğlenmeye çıktım ve biri yanına geldi, seninle tanışmak, sohbet etmeye, senin sevgilin var, ne yaparsın? Yani tanışırım. Hiç
Sevginin yakın arkadaşları seni rahatsız eder mi diyor. Yani er- ne olduğuna bağlı. Kızsa rahatsız etmez.
etmez, benim de arkadaşlarım var. Son olarak birine sadık olmak senin için zor mu? Değil abi. Oha!
Oo.
Nasıl?
Kemal'in memleket.
Chat! <laughs> Kürdüm ben. O beni hala seviyor mu?
<laughs> Aman bu test işte her şeyi açıklayacak. Millet mal amına koyayım.
Çok zor ayrılırım. Ne kadar sevdiğime bağlı birader. Senden neden vazgeçemezler?
Sen bunu kaydediyor musun şu an?
Kaydediyorum.
Tamam. <laughs> Ya kendimi deli gibi hissettim.
Tamam. <laughs> Aslında kaydetmiyordum.
Allah'ım.
Senden neden vazgeçemezler? Fiziksel özelliklerim de çok harbi.
Kaç tane şık koymuşlar amına
Güvenilir. Evet. Evet.
Elimizde yok. Elimizde yok.
Evet.
Elimizde yok.
Ee, evet.
Elimizde yok. Elimizde yok.
Hepsi var abi.
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok.
koyayım. Seç o zaman.
Ne boktan şeysin sen. Telefon.
Yani tahminimce anlayışlı olduğumu söylüyor. Beni seven insan, sevmeyen insan da.
Rüyanda sık sık o kişiyi görür müsün? Hayır. Hiç görmüyorum rüyamda ya. Allah Allah. İlişkinizde en çok özlediğin şey ne? İlişkim olmadı ki.
Olmuş demek ki abi.
Demek ki aynen. O beni hala seviyor mu? Ee, ilişkinizde ne özledim? Hayal kurmayı özledim onunla.
Nasıl bilmiyorsun abi yu. Doğum gününü biliyorsan şeyini bilirsin.
Doğum gününü de bilmiyorum. O piti piti karamel sepeti terazi lastik lastik dik dik segeldik pendik
Doğum gününde şimdi bunları burada söyleyemeyiz beyler. Bulurlar. <laughs> Konuşturmayın bizi. Bence ne biliyor musun o? Ben sana tahmin edeyim. Hani o şey olanlar oluyor ya.
pendik dik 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 he? Nasıl dik?
Kanka o biliyor musun? O kesin yay ya. Bence ya.
Kendim burcumu biliyorum. <laughs> Buraya hüzünlü bir şarkı.
Yalan söylüyor oğlum.
Na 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 na.
Hayatın yalan lan senin.
İnsanların anıları hemen uçuyor.
İnsanların anıları böyle hemen gidiyor, tamam mı? Saçma. Benim aklımda, bazılarının aklında hala.
Unutulmaması gerekiyor bazı şeyler.
Ee, herkesin e, dolabında bir tane ceset var.
Dünyanın en iyi ONEDİO testlerini yaptık arkadaşlar. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayın. Çünkü daha fazla çekmeyeceğiz. Allah belanızı vermesin. Bir daha da bu kanala
Benim aklımda, bazılarının aklında hala.
Unutulmaması gerekiyor bazı şeyler.
Ee, herkesin e, dolabında bir tane ceset var.